Selamun aleyküm. Bitmez azalır derken şaka yapmıyorduk arkadaşlar. Karabük'teki kümesimizden yavrularımız geldi. Allah'ın izniyle yarın uçum kümesine nasip olursa gidecekler. Yeni sezon başlıyor. Yeni umutlar başlıyor. Yılmak yok, yıkılmak yok. Mücadeleye devam. Bu sene her sene olduğu gibi iyi beyazlarımız var. İddialı beyazlarımız var. Sökeceğiz, bakacağız. Yaşayanı, oynayanı satacağız. Allah izin verirse. Rabbim kimsenin emeğini zayi etmesin. Yeni sezonda bütün adam gibi adamlara, kuşa, paraya tema etmeyen delikanlılara selam olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Bunların hepsi yıllarca muhafaza ettiğimiz kuşların bebeleri, uçurduğumuz, kaçırdığımız, takla atan, göt atan, oynayan, oynamayan kuşların yavruları. Karabük'e, Ercan abime, Salih abime selam olsun. Gece 1:30 yoldan geldiler. Yemini suyunu verdik. Uçuma gidecekler inşallah. Hizmet biz ederiz abi. Bizim için kuşun sayısının önemi yok. Oynasın. Yeter. Yeter ki oynasın. Allah'ın izniyle. Balık tavada, kuş havada abi.